Leyla Döngel, merhaba, kolay gelsin. Bugün bir şey öğrendim, sizlere sormak istiyorum. Peygamberimiz gençliğinde hiçbir eğlenceye katılmamış. Kumar ve içki içinde bulunmamış. Hatta amcası gençliğini yaşamıyor diye ona hep kızarmış. Adnan hocamız hiç eğlencesiz durmuyor. Bunu nasıl anlamamız gerekiyor? Bilginize sunarım. İyi çalışmalar Leyla Hanım. Peygamber gençliğinde eğlenceye katılmamış. Sen onu rivayetlerden anlıyorsun. Rivayetler. Adamlar istedikleri rivayeti tutmuşlar, istemediği rivayeti yok etmiş. O durumda senin avantajlı konumda oluyorsun. Değil mi? Mesela 1000 tane haber var farz edelim. Bu konuyu açıklayan. Bu konuyu açıklayan 1000 haberin 990 tanesini sen yok ediyorsun. 10 tane işine kalanın işine geleni bırakıyorsun. O zaman ben sana bir delil sunamam. Yani benden tarihle konuşmayacaksın. Tarih bilgisi var. Benden Kur'an'la konuş. Kur'an'la konuşmak hiç akıllarına gelmiyor. Duydum ki. Bak bugün bir şey öğrendim. Nereden öğrendim? Rivayetlerden öğrendim. Kur'an'dan öğrendim niye demiyorsun? Kur'an'a göre eğlenebileceğin anlaşılıyor. Müzik de helal, resim de helal, eğlence de helal, kadınlar dekolte de giyebiliyor. Kur'an'a göre bu helal. Ama sen, ben böyle bir şey duydum diyorsun. Ben sana ona nasıl cevap vereyim? Kur'an dışında cevap ver diyorsun. Kur'an dışında, ben Kur'an Müslümanıyım. Kur'an dışındaki bir şeye niye gireyim ben sana? Üstelik de elinde sen kendine uygun rivayetler bırakmışsın, diğerlerini de yok etmişsin. O zaman yapacak bir şey yok. Kur'an'ı da kabul etmezsen yapacağımız hiçbir şey kalmaz. Benim karşıma sadece Kur'an'la çıkarsan ben sana eğlencenin de, aleminde, neşenin de hepsinin helal olduğunu anlatırım. Alem derken neşeyi kastediyorum, eğlenmeyi kastediyorum. Hanımlar dekoltede giyinebilir, istediğin gibi yersin, içersin de. Haram zannettiğin birçok şeyin helal olduğunu sana tek tek anlatırım.